Elazığ ve ilçelerinde sınıf ve özel eğitim öğretmenlerini kapsayan İLKSAN seçimleri tamamlandı. 8 saat süren oy kullanma işleminin ardından yapılan sayımlardan sonra ilçelerde 4 kamusen adayı, 6 da memursen adayı seçimi kazandı. Merkezde ise memursen adayları Levent Karadağ, Mehmet Küçük ve Ramazan Doğan seçimden galibiyetle ayrıldı.
İlkokul öğretmenleri Sağlık ve Sosyal Yardım Sandığı seçimleri bütün Türkiye'de olduğu gibi Elazığ ve ilçelerde de gerçekleştirildi. Sınıf ve özel eğitim öğretmenlerini kapsayan İLKSAN'ın 6 yılda bir gerçekleşen seçimleri cumartesi günü saat 9'da başladı ve oy verme işlemi 17'de sona erdi. Elazığ merkezde Kamusen ve Memursen'in 6 adayı ve ilçelerde de toplam 20 aday yarıştı. Merkez delege adayı Levent Karadağ seçimlerden önce yaptığı açıklamada 25 yıllık süreci değiştirmeyi hedeflediklerini dile getirdi.
2500'ün üzerinde merkezde delege illerimiz için oy kullanacak üyelerimiz var. Bugün saat 9 ile 5 arası Sıdıka Avar Kız Meslek Lisesi'nde hepsini oy kullanmaya bekliyoruz. Değişimden yana, süre gelen 24-25 yıllık süreci değiştirmekten yana oy kullanmaya bekliyoruz hepsini.
Merkez delege adayı Ramazan Doğan, İLKSAN yönetiminin değişmesi adına aday olduğunu dile getirdi.
24 yıldır aynı yerde bekleyen, aynı şekilde olan bir yönetimin artık değişmesi hasabıyla aday olduk. Allah yüzümüzü inşallah güldürür, kazanırız ve öğretmenlerin istedikleri şekilde hem maddi hem manevi yönden desteklenmesine sebep oluruz.
Merkez delege adayı Mehmet Küçük de mevcut yönetimden bütün üyelerin muzdarip olduğunu belirterek değişimin kaçınılmaz olduğunu kaydetti.
İlksan'da 19 Haziran'da yapılmakta olacak, şu anda yapılmakta olan delege seçiminde adayız. Daha önceki yönetimin sürdürmekte olduğu yönetim anlayışından bütün üyeler müzdarip. Biz de üyelerin bu sahadaki, okullardaki sesini dinledik. Onların seslerine kulak verdik. Bir değişimden yanayız. Bu İlksan'daki bu üyelerden seçilen aidatların değerlendirmesi hususunda çok bir eksiklik var. Biz yönetime geldiğimizde bunların daha bir işlerlik kazandırıp bu yardımlaşma sandığı olan bu İlksan sandığını daha iyi yerlere getirmek için, üyelerimize haklarını daha iyi kazandırmak için mücadele ediyoruz.
Akşam 17'de sona eren oy kullanma işleminin ardından merkez ve ilçelerde oy sayımı yapıldı. Yapılan oy sayımında merkezde Memursen adayları Levent Karadağ, Mehmet Küçük, Ramazan Doğan seçildi. Yapılan oy sayımı sonucunda ilçelerde ise Arıcak, Baskil, Karakoçan, Kovancılar, Maden ve Palu'da Memursen adayları seçilirken Ağın, Alacakaya, Keban ve Sivrice'de Kamusen adayları seçildi. Arıcak'ta Ali Dalmızrak, Baskil'de Sebahattin Turus, Karakoçan'da Erol Apaydın, Kovancılar'da Emrah Kaya, Maden'de Emre Yerlikaya, Palu'da Erdoğan Altın kazanan isimler oldu. Ağın'da Süphan Öter, Alacakaya'da Şenol Kaya, Keban'da Halil Keçeci, Sivrice'de Adnan Türkiş seçildi.